Bu beni takip edenler için gelsin. Biliyorsunuz ki şey kostüm falan veriyor arkadaşlar dükkanda. Birinci videomu izleyenler için de arkadaşlar arkadaşlar B S'ye tekrar giriş yapıyoruz. Arkadaşlar ben o paket açılımını çok istiyorum.
Yeah, this is just a side gig.
Arkadaşlar kutulardan kurtulduk. Şimdi şu ilk hiper şarj açıyorum. Arkadaşlar bu şimdi abone olursanız o kadar sevinirim ki. Lütfen bak, on aboneye çok az kaldı. Benim hiper şarjı çıktı. Arkadaşlar bundan inşallah sevdiğim bir hiper şarj çıkar. Çünkü Daryl'ın hiper şarjı. Daryl oynamıyorum fazla. Arkadaşlar altı paketimi arkadaşlar paket açıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce soldan soldan ama sol elimizle arkadaşlar soldan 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 sağdan sağdan sağ elinizle sağdan sağdan, bak soldan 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 soldan, abi soldan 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 soldan, yarabbim işte soldan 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 soldan, abi o zaman ben çalkalayarak gideceğim. Hayır abi ya. No. Olmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Eyvallah.